Bana geçen şöyle bir şey oldu. Beni bir tane YouTube programına çağırdılar. Bilmiyorum izliyor musunuz o programı? Soramazsın diye program. Takip ediyor musunuz? Ben bilmiyordum. O yüzden dedim bakayım videolara nasıl videolar çekiyorlar diye. Videoların başlığı şu şekilde. Soramazsın pezevenk. Soramazsın cüce. Soramazsın sahibe dedim. Acaba beni ne diye çağırdılar yani? Dedim herhalde komedyen olarak çağırdılar. Çünkü bir ben kaldım yani. Gittim, dediler ki biz seni Yahudi olarak çağırdık. Emin misiniz ben mi yani? Ben mi kaldım? Cemaate soruldu mu yani? Fikirler alındı mı? Aksini çağıralım emin misiniz falan diye. Gittim programda sorular sordular Yahudilikle alakalı. Ben de bildiğim kadar cevapladım. Zaten çok bir şey bilmiyorum yani. E, en sonunda programda şunu söyledim. Dedim ki ben bu arada ateistim. Veya program boşa düştü gibi bir şey oldu. Yani hani zaten yorumlara şey yazmışlar. Adam gibi Yahudi getirsenize. Ne biçim Yahudi ya? Yahudinin ateistini bulmuşsunuz.